Gerekirse Hasan Bey'i de çağırayım.
Ekim ayı belediye meclis toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesi İsmail Karaman, Büyükşehir'e bağlanma ile yaşanan mağduriyetin giderilmesini beklediklerini, Büyükşehir'in İnegöl'e yatırımlarının iki bin on beşte hızlandırması gerektiğini söyledi.
Ee, yine tabii ki performans programını biz e, grup olarak onaylıyoruz. İnşallah geçen toplantıda da söylemiştim. Ee, İnşallah e, iki bin on beş yılında merkezi hükümetten bu saç ayağının nimetlerinden faydalanan bir İnegöl Belediyesi ve e, tahmini bütçesinin üzerinde bir bütçesiyle birlikte İnegöl'ümüze hizmet eden ve siz ve meclis görürüz diye temenni ediyorum.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ise Büyükşehir Yasası ciddi mağduriyetler yaşayan yirmi dört ilçenin belediye başkanının Başbakan Ahmet Davutoğlu ile görüşmek için randevu istediğini ve görüşmenin bayram sonrası yapılacağını söyledi.
Malum yeni yasayla beraber belde belediyelerimiz kalktı. otuz tane il büyükşehir kapsamında oldu ve Bursa'da bu kapsamdaki şehirlerden bir tanesi. Nihayetinde geçiş sürecinin sıkıntıları var. İller Bankası paylarımızın düşüklüğü söz konusu. Beraberinde e, daha önceden gelirimiz olup da şu an gelirimiz olmayan konularla alakalı. Sıkıntı sadece bizim İnegöl'ün veya Ali Nur Aktaş'ın problemi değil, bütün Türkiye'nin problemi. Şu an bir aksilik olmazsa yirmi dört tane belediye başkanı biz bayram sonrasında başbakanımızdan randevu alalım bununla alakalı e, bir görüşme yapacağız. Bizim bir ölçeğimizde yüz elli iki yüz bin nüfuslu belediyelerle alakalı üç beş bin nüfuslu belediyeler takdir edersin ki zaten yoktu, yine yok. Otomatikman onların, onlara hatta bu yasa yaradı, öyle söyleyeyim ben size. Çünkü büyükşehirden artık direkt bir şeyleri meclis kararına veya yalvarmaya istemeye gerek bırakmaksızın alma imkanına sahip. Ama bizim tarzımızdaki belediyeler etkilendi. Şu an rakamsal iyileştirmeler yapılmaya başlandı ama nihai iyileştirmelerle alakalı ve bazı teklifler, öneriler var. Sayın Başbakanımız da konuya çok hakim, biliyor. Bayram sonrası bir anormal durum olmazsa kendisiyle bir görüşme yapacak. O yirmi altı belediye başkanı içerisinde ben de varım. Onu da söyleyeyim ki özellikle İnegöl büyük ilçelerden bir tanesi.